Artan fiyatlar ve yüksek faiz oranları konut almayı imkansız hale getirdi. Bu yüzden Türkiye'de kirada oturanların sayısı bir hayli arttı. Son 10 yılda %21,3 olan kiracı oranı 2023'te %27,8'e çıktı.
Ev almak için kredi çekiyor.
Yüksek bir geliri olmayan bir insanın şu an ev almayı hayal edebilmesi bile çok zor.
Faiz oranları çok fazla. İnsanlar artık ev alamıyor.
Özellikle son 2-3 yılda Türkiye'de maalesef kiracılar kira öder gibi ev sahibi olamıyorlar.
Ev fiyatlarının artması ve krediye ulaşımdaki zorluk nedeniyle ev sahibi olmak zorlaştı. Bu da Türkiye'de son 10 yılda kirada yaşayanların sayısının artmasına neden oldu.
Son 10 yılda kiracı oranı %6,5 arttı.
TÜİK verilerine göre 2013'te 21,3 olan kiracı oranı 2023 yılında %27,8'e yükseldi. 2014 yılında Türkiye'de kiracı sayısı 5,5 milyondu. Bu rakam 2023 yılında 7 milyona ulaştı.
Vatandaş ev alamıyor. Doğal olarak barınma ihtiyacını kiralama yaparak gösteriyor.
Kredi faizlerinin yüksek olması nedeniyle de konuta ulaşmak imkansız hale geldi.
Örneğin 3 milyon liralık bir kredinin %2,93 faizle bugünkü aylık taksiti 90 bin lirayı aşarken 120 ay sonunda cepten çıkan para 10 milyon lirayı buluyor.
5 milyonluk bir konut kredisi için geri ödeme tutarı 18 milyon lirayı buluyor.
Bugün konut kredisi kullanan bir vatandaş aldığı evin yaklaşık iki katı kadar da faiz ödemek zorunda kalıyor.
Konuttaki arz sıkıntısı da kiracı oranının yükselmesinde etkili.
Yılda 800-900 bin konut üretilmesi gerekirken bu üretilmediği için kiracı sayısı da hızla artıyor.